Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınız'ın kanalına. Evet arkadaşlar, Stone Miner Simulator. Yok, Stone Miner 2 simülatörü yok. Stone Miner 2 oyununa Halloween, gördüğünüz gibi şurada Halloween Halloween dediğimiz gibi Halloween güncellemesi geldi. Buraya bir tane Halloween shop gelmiş arkadaşlar. Şeker biriktiriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi şekerler falan filanlar var. Şekerleri tabii ki almıyoruz. Gidiyoruz, kazıyoruz şekerleri. Ben biraz kastım, biraz para biriktirdim. Öncelikle şu shop'a girelim bakalım ne diyor. Trick or treat. Şeker ya da şaka diyor. Basıyoruz, ne diyor? 129 tane şeker verdi bize. Burada ne vardı? 1299 tane şeye, nedir onun adı? Şekere Pumpkin Ghost. Pumpkin Ghost şey veriyor. Nedir onun adı? Pet'i veriyor. Pumpkin Ghost peti. Bu ne diyor? Ha, bu benim şeyimi gösteriyormuş. Pardon, pardon, pardon. Şuradan hemen tekrar girelim. Şuradan hop Pumpkin Ghost petini alıyoruz bakalım. Exchange Sujit dedi. Bakalım petin gücü nedir? Bendeki petlerden iyi midir? 13.97 bin. Oo, güzel. Bendeki en iyi pet 12.000, bu 13.000. Güzel güzel. Nerede 2 nokta şu mu? 2.54. Sen ani küp yapıp seni takabilirim kardeşim. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Neler veriyor? Çarpı 12. Vallahi gayet iyi ya. Mythic, Mythic'miş bu arada arkadaşlar. Mythic, Mythic. Mythic pet. Başka ne varmış burada? Destroy the candy falan filan. Şuradan da bunlar. Candy ile şunları da alabiliyormuşuz ama biz bunları zaten şunu aldığımız için ona gerek yok arkadaşlar. Burada değişen bir şey var mı? Herhangi bir şey alabiliyor muyuz buradan? Buradan da herhangi bir şey almıyoruz. Şunları da toplayalım. Claim edelim bakalım. Hop hop hop. Buradan bunu da aldık. Bunu da aldık. Kendileri arkadaş nasıl arkadaş. Kendileri nasıl topluyoruz arkadaşlar? Gidip en iyi yerde, en iyi yer var ya, en iyi yer. En iyi yerde şey kazıyoruz. Şuraya gidiyoruz. Volcano Cave. Volcano Cave'de şeyleri kazıyoruz arkadaşlar. Bunları. Çok az veriyor ya. 1-1 veriyor. Ama mecbur, başka çaresi yok yani. Hani 1-1 veriyor ama aha. Ne oldu lan? Oyun dondu sandım lan. Heh. Evet bakalım. Tıp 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 tıp. Ben burada kasmadım. Burada bana çok az veriyordu. Ben 2-3 geride kazdım. Bak gördüğünüz gibi. Şu an ben bu kadar kazmama rağmen bana vermedi ha. Daha yeni bir tane verdi. Niye bu kadar az veriyor onu da anlamış değilim arkadaşlar. Yani bu son yerde. Daha hızlı mı kazmak gerekiyor anlamadım ki arkadaş. Ha. Yavaş yavaş hızlandı lan. Demek ki o da açılıyor galiba. Yavaş yavaş sonradan sonraya açılıyor. 5 tanesini bunun toplarsak gayet güzel olur ya bunda. Vallahi gayet güzel olur. Bu arada ne collect etmişiz? Dream World mü? Jurassic World'de ne yapmışız?
Oraya mı? Aa, şunları açmışız arkadaşlar ya. Şunları hop hop claim edelim. Bütün şeylerimizi alalım. Oo süper. Dream World'da neyi açmışız? Onda da mı oraya? Oo süper süper süper. Gelsin. Gelsin şeyler, nedir onun adı? Gemler gelsin, gemler. Gemler ileride lazım olacaktır. Bu oyun çok arkadaşlar zor yani, bildiğiniz gibi bu oyunda kasarak yani şey yapıyorsunuz. Emek veriyorsunuz arkadaşlar. Emek. Emek vererek yaptığınız için biraz zor bunda. Yani hani bu oyunu şey bırakamıyorsunuz. AFK bırakamıyorsunuz. Rebirth'ümüz neymiş? 1.04 QD. 1.04 QD. Bizim 548 paramız var. Şu an zaten rebirth de atamıyoruz. Ben nerede kastım size onu da göstereceğim. Zaman zaman buraya geldim. Şu kendileri en iyi nerede alıyorum? Ben yani bence ben orada yaptım. Bu zaman zaman buraya geldim arkadaşlar. Ama şöyle yani arabamın gücü buralarda biraz zorlanıyor. Bak buralarda da güzel veriyor. Evet ama ben genelde şöyle gidelim gidelim geriye doğru. Geriye doğru gidelim arkadaşlar. Şuradan gidelim böyle hop hop hororop. Şuradan gidelim. Ben genelde kendiyi şurada kastım. Burada değil. Ha burada iyi. Buradaki ya şu ne kadar çok şöyle şey kazarsanız, stone kazarsanız o kadar çok kendi veriyor. Bakın orada hiç bir çok az çıkıyordu. Şimdi burada daha fazla çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Ne kadar fazla ne kadar hızlı yaparsanız o kadar çok kendi veriyor. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü son dünyada kasmaya çalıştım, çok az verdi. Ben de yavaş yavaş diğer dünyalara geçmek istedim ve orada yapınca biraz daha hızlı doldurdum. Şöyle 1200 tanesini ortalama bir yarım saatte falan kazdım yani. Onu söyleyeyim size, yarım saat falan sürüyor. Buradan şuraya herhalde burada ya benim. Heh, burada da kazdım arkadaşlar. Burada yani ne kadar çok şu yerde şey varsa bunları kazabiliyorsanız o kadar çok kendi çıkıyor, bakın gördüğünüz gibi. Hop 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 hop. Lan benim şeyler de ne kadar güçlü ya. Gümbür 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 götürüyor ha. Ya şeyi anlamadım. Çok yavaş tekrar çıkıyor bu yerdeki şeyler ya. Kazdığımız taşlar var ya, çok yavaş çıkmaya başlamış. Yani oyunu iyice zorlaştırmış bu oyun yapımcısı arkadaşlar. Tamam kendi biraz zor olsun anladık ama bu kadar da zor olmasın arkadaşlar ya. Yani adamlar diyor ki oyuna girdiğiniz zaman ortalama bir saat falan oynayın diyor ya. Bir saat oynamazsanız şey alamazsınız diyor yani. Nedir onun adı bu yeni petleri falan alamazsınız diyor adamlar. Resmen bunu diyorlar. İşte gördüğünüz gibi bakın. Burada kazıyoruz. Bak yeni ben buralardan geçtim, daha yenileri hala çıkmadı bak. Neredeyse bitirdim ben burada. Hiçbir şey kalmadı. Onun için kazmak biraz zor bu kendileri.
Onun dışında yoksa çok da şey değil yani. Şunların yeniden çıkması biraz zor. Ne yapacaksınız abi? Burayı bitirdin mi? Hemen o bir dünyaya. Burayı bitirdin mi? Hemen o bir dünyaya. Bak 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 bak. Daha hala çıkmadı bak. Bak bak. Hala çıkmadı ya. Bitirdik lan, bitirdik bitirdik. Yerde şey kalmadı ya. Kazacak taş kalmadı. Yenileri çıkmıyor. Yenilerin çıkma süresini bence bunlar değiştirmişler. Heh, yan tarafta yenisi çıktı çok şükür. Bence bunlar kesinlikle o süreyi değiştirmişler arkadaşlar. Yani bu şey Halloween eventinden dolayı büyük ihtimalle değiştirmişler. Hemen herkes kendi kasmasın diye. Gördüğünüz gibi buralarda kendi biraz daha iyi kasılıyor. Hop hop. Tıt tıt tırıt tıt tırırıt tıt tıt tırıt tıt. Siz ne alemdesiniz? Kaç tane açabildiniz o petten? Söyleyin bakalım. Yazın. Dayıcım bende 5 tane var. Bende 4 tane var. Zaten 5 taneden fazla aldırmıyorlar. Bende 3 tane var. Bende 2 tane var. Bende 1 tane var. Bende var o. Bende bir tane var. Bende hiç yok falan. Bir de trade geldi oyuna arkadaşlar. Trade. Şuradan gördüğünüz gibi trade geldi. Sadece petleri paylaşabiliyorsunuz. Petleri birbirinize gönderebiliyorsunuz. Onun dışında zaten neyi gönderebilirdiniz ki? Arabayı mı verecektiniz? Arabayı mı paylaşaydık? Ha, nereye geldik? Heh. Bir de şurada kastım, şurada. Evet, gidelim, orayı da göstereyim. Geriye doğru gidiyoruz. Doğru yoldasın Hayati, doğru yoldasın. Şurası, şu yan taraf var ya. Abi bak, ben kimse kasmıyor, bu niye gelmemiş daha ya? Ben biraz önce buradaydım. Kimse burada kasmıyor ki, ben görmedim abi ya. Ya ben buranın içinden geçmiştim, daha hala böyle duruyor ya, ben anlamadım ya. Yani buranın dolması lazım abi. Ben burada kastım bakın. Burada. Bütün kendilerime hemen hemen bütün kendilerime burada kastım. Ama anlamıyorum ben ya. Şuna bakar mısın ya? Allah Allah. Allah Allah. Trick or trade. Onun dışında şey gelmemiş. Fazla bir şey gelmemiş arkadaşlar. Sadece kendi ve yeni pet gelmiş. Keşke biraz daha bu dünyaları şeye göre, Halloween'a göre düzenleselerdi. Daha da güzel olabilirdi. Ne bileyim, karanlıklaştırsalardı. Arada sırada böyle işte hayaletler, moyaletler bir şeyler çıksaydı daha güzel olurdu ama arkadaşlar böyle tercih etmişler. Şimdi şeye bir gidelim bakayım tekrar. Aha, yine collectim çıktı lan. Jurassic World'de. Vallahi helal olsun ya Hayati. Vallahi helal olsun sana. Ay, nerede benim şu pet? Evet, burada. Ana base'e bir gidelim bakalım ya. Şuraya. Dur bakayım. Şunu bir satalım. Hop. Şu şeyi alamıyor muyuz ya, şu arabayı? Şu arabayı vermiyorsunuz mu kardeş? Acaba 5 tane peti çıkartınca falan mı veriyorlar şu arabayı? O arabayla ilgili hiçbir yerde bir şey yazıyor mu? Countdown diyor. 23 gün mü? Evet, 23 day 34.
Evet, 23 gün boyunca bu event devam edecekmiş. 5 tane Pumpkin Ghost alabiliyormuşuz. Onun dışında şu arabayı nasıl, büyük ihtimalle ikinci bölümünde gelecek bu. Büyük ihtimalle ikinci bölümünde gelecek bu arkadaşlar. Büyük ihtimalle ikinci bölümü olacaktır arkadaşlar bunun. Orada bu arabayı vereceklerdir diye düşünüyorum. Evet, başka da Halloween güncellemesinde başka da bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Yani bütün bölgeleri gezdim. Bak şurada bir tane ağaç yapmışlar. Bu Halloween ağacı yapmışlar. Bundan bir şey çıkar mı acaba <laughs> falan diye gittim de yok. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.